Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, yutkunamadım pardon. Ondan dolayı biraz durakladım. Arkadaşlar bugün şu abimiz demiş ki Poyraz kanka ben Pojavlauncher'a mod kuramadım. Video attım, onu izleyip bana yardım et. Bana video çekerek anlatır mısın demiş. Bu abimizin adı neymiş? Bu videoyu da onu etiketleriz. Glitch 1545 bakalım. Ben izlemiştim videosunu. Size göstereyim dedim. Bakın. Böyle bir abi. Böyle bir kanka. Böyle değişik videoları varmış. <coughs> Kaç abone? 114 abone. Bakın böyle <coughs> bir şey var. Ben de yazmıştım. Pekala sana bunun videosunu çekeceğim yazmıştım. Arkadaşlar bakın önce bakın burada. Bakın böyle bir tane video. Poyraz Game YT. Kanka video bu. Bana yardım et. Blockbuster modunu Pojavlauncher'a kuramadım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın inanılmaz bir hata yapıyor. Şimdi eğer abicim sen bunu yani bunu eğer yapamadım diyorsan muhtemelen benim videomdaki Minecraft modu nasıl kurulduğunu muhtemelen izlemeden bana söylüyorsun. Onu önce bir deneyelim. Bir videoyu da şuradan kalitesini fazlalaştıralım ki sizin için daha net izleyelim. <coughs> Evet böyle.
Böyle ben şey falan indirdim.
Poyraz bir şeyin falan indirmiş.
İşte ben ismi nedir onun? İşte indirdim onu.
Blockbuster'dan bahsediyor arkadaşlar.
İsmi neydi? Forge. Forge indirdim. Böyle yaptım. Bak şu an Forge'dayım. Jardos bir Jardos.
Arkadaşlar şimdi ben bunu biraz size tam hepsini göstermeden şöyle bir sonlara doğru göstereyim. Nerede? Bir dakika. Şuradan bir başlatalım arkadaşlar. Tam şuradan.
Files.
Arkadaşlar bakın bu nasıl giriyor? Ben size şimdi şöyle göstereyim. <clears throat> Bakın böyle giriyor. Giriyor ya. Bir jar dosyası çalıştır diyor arkadaşlar. Buradan dur lan, sistem izinleri değil. Sistem izinleri ne alaka? Bir dakika lan, burada niye zarcı var yok? Ben de.
Arkadaşlar işte böyle buradan giriyor. Buradan girip ZArchiver'den arkadaşlar bir jar dosyası çalıştır kısmından yapıyor. Arkadaşlar bakın çok fena. İşte diyelim ki oradan ZArchiver'e giriyor. İşte buradan hani o ZArchiver'e giriyordu ya. Giriyor Android diyor. Data diyor arkadaşlar. NetKTT diyor. Buradan girip nokta Minecraft. Burada arkadaşlar burada aslında bunu yaparken hiçbir sorun yok. Buradan Blockbuster'a, nerede lan Blockbuster? Burada. Üstüne tıklıyor abi. Sonra abi şu bizim hani Forge kurarken bir tane ekran var ya. İşte bir şeyler bir şeyler diyor. <clears throat> O ekran çıkıyor ama sonra diyor ki uygulama oyun bir koduyla kapatıldı diyor arkadaşlar. Bakın hatta abi adamın şöyle şöyle şuradan itibaren bir izleyelim.
Allah Allah. Bekle. Buraları ben bir yapayım da. Deni yana seni yana.
Arkadaşlar bakın göstereceğim.
Kopyala. Kopyaladım. Cihaz hafızası. Android data no, bir şey bir şey nokta Minecraft mod.
Tamam abi doğru.
Bak buraya attım değil mi? Böyle yapacaktım. Böyle yaptım ben.
Evet şu an doğru gidiyor arkadaşlar. Bakın sorun şimdi başlıyor arkadaşlar. Sorun burada.
Launch, ZArchiver, Android, data, net, files, nokta Minecraft, mods. Bak basıyorum. Bak böyle oluyor.
Arkadaşlar sorunu gördünüz mü? Bu mod kurmuyor arkadaşlar. Mod kurmak demek sen modu doğru kuruyorsun. Buraya atıyorsun modu. Evet şu an doğru. Ama modu kurduktan sonra sen bir jar dosyası çalıştırdan yapıyorsun. Jar dosyası çalıştırın anlamı arkadaşlar. Ben şöyle size not edeyim arkadaşlar. Jar dosyası çalıştırın anlamı bir kötü de yazıyorum. Bir kalemli tabletim olsaydı yazarım. Bir Forge yükle. Et yazamadım. Bir Forge yükle demek. İkinci olarak da tekrar söylüyorum. Bir Forge yükle. Dur kötü bu sefer şöyle yazmayayım. Bir Forge yükle, bir de bir Optifine yükle. Bu arada uzun video olabilir.
Evet arkadaşlar, bir Optifine yükle demek oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu abimiz gelip buradan Blockbuster kuruyor. Blockbuster herhangi bir Optifine veya herhangi bir Forge değil ki. Arkadaşlar Blockbuster arkadaşlar bir mod. Adı üstünde bir mod arkadaşlar. Bakın bir mod. O mod arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar o mod böyle kurulmaz arkadaşlar. Bakın. Çok bakın şimdi gösteriyorum. Abi sen bunu kuruyorsun ya. Şu an doğru kurdun ama bak buraya Android data nerede netkt bir şeyler. Buraya atıyorsun ama bununla oyuna girdiğinde çalışır ama şöyle olur arkadaşlar. Oyuna girdiğinizde bir tane hata verir. Bakın bu hata da arkadaşlar şu hata arkadaşlar. Bunun MCLib ve Metamorph diye bir şey istiyor bizden. Ki mod çalışsın. Bakın ben size bazen mod dosyalarını veriyorum ya, içinde Blockbuster'da oluyor. Hatta arkadaşlar bir de bazıları şunu soruyor. Bakın şimdi tam olaydan bahsediyorum. Bakın ben Blockbuster'ın mod buraya atadım ama o çalışmıyor. Şey işte MCLib Metamorph yükle diyor. Arkadaşlar bakın bunları yüklerseniz anca çalışır. Siz bunu yüklemezseniz ki bozuk çıkar. Yani Blockbuster'ı ayağa kaldıran bu iki moddur arkadaşlar. Bu modları nasıl indireceğiz? Herkes biliyordur. Yani buradan girmeye direkt Chrome'dan girelim. Şöyle. Buraya yazalım. Neydi? Hı. Dur lan. Bakın Blockbuster'ı indirip kuruyorsunuz biliyorum. Bakın şöyle Metamorph yazacaksınız. Dur Minecraft yazalım. Minecraft Metamorph mod. Böyle yazıyorsunuz. Ve buraya girdikten sonra arkadaşlar bu arada Blockbuster'ı kurmak için çalıştırmanız gerekiyor. Çalışması için de bu iki modu kuruyorsunuz. Bakın sonra buradan herhangi iki siteden 9 Minecraft veya işte CurseForge'dan arkadaşlar böyle bir site. Şuradan Reactions Depends.
Bakın. Böyle arkadaşlar. Bakın geldi ya. Buradan dosyalar. Bakın böyle girdikten sonra benimki, ben hangisi 1.3.1 mi? Benim Metamorph 2.4.2 mi? 1.3.1. Arkadaşlar Metamorph'un bu arada belirli bir sürümü olması lazım. Evet 1.12.2 de o anlamda değil, şey sürümü. İşte 1.3.1 olarak indireceksiniz. Şunu indireceksiniz kısacası. Metamorph 1.3.1. Şunu indirin arkadaşlar. Bakın 1.12.2'yi destekler bu arada. Bunu indirin. İndirdikten sonra kurun arkadaşlar. Ve tabii ki mods dosyasının içine atın. İşimiz bitti mi? Hayır, bitmedi. Sonra bir de Metamorph'u kurduk. Metamorph'u kurduk değil mi lan? Şimdi bir de MCLib gerekiyor arkadaşlar. Minecraft MCLib mod yazıyorsunuz arkadaşlar. Minecraft MCLib mod. Bakın böyle. Bakın MC Horses MCLib. Bu Blockbuster'ı zaten ayağa kaldıran ama bağlantılı da olduğu bir mod arkadaşlar. Bunu kesinlikle kuruyorsunuz. Şimdi ben buradan Dependency diyeyim. Bakın tekrardan nerede Do Files. Uzun bir video olacak. Çünkü yardım videosu. Lan descriptions değil lan. Files hadi. Hı. Bakayım benimki hangisi? Oğlum bunu ne yapmışlar lan? Oğlum a simple mod ne lan? Ben basit bir başlangıç modu ne alaka? Heh. Tamam. Files. Arkadaşlar şimdi evet. Benimki hangi sürümmüş? 1.12.2 2.4.2 2. Arkadaşlar şunu indiriyorsunuz. Şunu indirdikten sonra böyle kuruyorsunuz. Abi bak o kişi, bak o glitch 1545'e söylüyorum. Kesinlikle ama kesinlikle glitch 1545 bir jar dosyası çalıştırmadan modlar inmez arkadaşlar. Hatta buraya not alıyorum. Buradan mod olmaz.
Burada mod olmaz arkadaşlar. Bir nokta jar diyor zaten. Bu arkadaşlar Snapdragon, Forge ve Optifine için gerekli arkadaşlar. İşte siz bu 3 modu kurduktan sonra oyuna girdiğinizde Blockbuster çalışır. İnşallah bir daha gelip bana Blockbuster nasıl kuracağız demeyin arkadaşlar. İnşallah olur arkadaşlar. Umarım beni iyi anlamışsınızdır. Can kulağıyla dinlerseniz anlarsınız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atıp abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.